Ne konuşuyorsunuz baş başa? Hı? Söyleyin bakalım. Sosis? Seni sevmiyormuş o sosis. Onun gönlü başka birisindeymiş oğlum. Sen boşuna yaklaşma ona. Baksana o kendi gibi süslü, uzun tüylü, uzun boylu bir erkek arıyor. <laughs> Sen kısa tüylüsün. Değil mi anne? Süslü. Süslü. <laughs> Mavi gözlü istiyor, yeşil gözlü istemiyor. Ben anladım süslüyü. Biraz daha bakımlı bir erkek istiyor. <laughs> Ne kadar da konuşsan, ne kadar da yanında kendini alıştırmaya çalışsan o sana bakmıyor. Evet. Evet, istemiyor seni. Heh, anla. Mır mır mır. <laughs> Süslü.